S G K uzmanı şok haberi paylaştı, bu emekliler zam müjdesinden mahrum kalacak. Milyonlarca emekli, Ocak ayında yüzde kırk dokuz virgül yirmi beş oranında bir zam aldı. Ancak bu zam, altı bin yedi yüz Türk Lirası ve kök aylığı alan birçok emekliyi etkilemedi. Kök maaş sorunuyla karşı karşıya kalan milyonlarca emekli, yaşam mücadelesi veriyor. Emekliler, iktidara seyyanen zam ve kök maaş düzenlemesi talep ediyor. Ancak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bütçe yok yanıtı, dar gelirli emeklilerin tepkisine neden oldu. Son olarak, Cevdet Yılmaz'ın emeklilere ilişkin yeni düzenlemeler üzerinde çalıştıklarını belirtmesi umut verici olsa da, emekliler kök maaş sorununun çözülmesini bekliyor. Kök maaş nedir ve nasıl belirlenir? Kök maaş, emeklilerin kazançlarına göre hesaplanan net tutarı ifade eder. En düşük emekli maaşı sınırlaması ile sınırın altında kalan maaşlar, Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından eklenen zamla artırılır. Emeklilerin mağduriyeti, beklenen düzenleme ve Temmuz ayı. Ocak ayında dört bin beş yüz Türk Lirası kök maaşı alan bir emekli, yüzde kırk dokuz virgül yirmi beş oranındaki zamla birlikte maaşını altı bin altı yüz altmış dokuz T L'ye yükseltti. Ancak devlet, aradaki farkı karşılayarak maaşı on bin T L'ye tamamladı. Ancak emekliler, bu tutarın yetersiz olduğunu belirtiyor. Beklenen düzenleme ve Temmuz ayı umut veriyor. Emekliler, kök maaş üzerinde bir düzenleme talep ediyor ve bu konuda Temmuz ayını bekliyorlar. Ancak taban aylıkta bir artış olmazsa, S G K uzmanı İsmail Sevinç uyarıyor. Sevinç'e göre, kök aylığı sekiz bin Türk Lirası ve altında olan emeklilere Temmuz ayında bir etki olmayacak. Çünkü bu emekliler, on bin Türk Lirası almaya devam edecekler. on bin Türk Lirası alanlar ise sadece yüzde yirmi beş oranında zam alarak on iki bin beş yüz Türk Lirası alacaklar.